Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Şimdi anlatacaklarım hakikaten benim için anlatması dahi zor olacak şeyler. Dinlerken bazılarınız çok rahatsız olacaksınız. Bu gerçekler ortaya çıktığında, gerçek tablo ortaya çıktığında o gerçek tabloyu ne kadar öğrenebileceğiz ondan da emin değilim. Ondan da emin değilim. Ama hani sonda söyleyeceğimi başta söyleyerek devam edeceğim. Ayrıntılarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama bu soru, bakın bu soru başta İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ama bütün yetkililer için geçerlidir. Soruşturmayı yürüten jandarmalar, savcılar için geçerlidir ve Narin Güran cinayetini örtbas etmeye çalışan, onu başka yerlere çekmeye çalışan herkese sorulmuş bir sorudur. 8 yaşındaki Narin aile içindeki üçlü bir cinsel ilişkiye tanık olduğu için mi öldürüldü? Sorun bu. Tekrar edeyim mi? Narin Güran aile içindeki üçlü bir ilişkiye tanık olduğu için mi öldürüldü? Nereden mi çıkarıyorum? Şimdi en sondan başlayacağım. En sondan bugünkü Takvim Gazetesi. Bugünkü Takvim Gazetesi, Takvim Gazetesi biliyorsunuz hükümet çizgisinde ve hani soruşturmayı yürüten kaynaklara da erişimi olan bir şey. Takvim Gazetesi'nde şöyle bir cümle yer aldı ama bu daha önce arkadaşlar, daha önce, neden daha önce? Galip Ensarioğlu, Diyarbakır Milletvekili, AK Parti Diyarbakır Milletvekili, hani dedi ya şeyler, hani ya dokunmayın bu aile dostumdur filan diye. Biz gazeteci milleti olarak onu da tam doğru algılamamışız. Aslında Galip Ensarioğlu pek çok doğru şeyi söylemiş. Şimdi baktığım zaman görüyorum. Yani bunu da sizle paylaşmak zorundayım. Ama Galip Ensarioğlu'nun bunu söylemesi öncesinde Hürriyet gazetesinde böyle bir şey içinde çıkmış. Yani hatta orada daha da açık ifade kullanılmış ama ben size bugünkü Takvim gazetesinden soruşturmaya ilişkin, soruşturmanın seyrine ilişkin aktarılan bir cümle üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bendeki bilgiler de soruşturmanın bu yönde ilerlediğini gösteriyor. Cümle şöyle arkadaşlar. Öte yandan Narin'in 20 Ağustos'ta evlerinde amcası, annesi ve bir yengesinin dahil olduğu çarpık ilişkiye tanık olduğu ve ertesi günde cinayet işlendiği senaryosu üzerinde durulduğu öğrenildi.
Tekrar edeyim mi? Soruşturma ne üzerinde duruyormuş? Takvim gazetesinden okuyorum. Öte yandan Narin'in 20 Ağustos'ta evlerinde amcası, annesi ve bir yengesinin dahil olduğu çarpık ilişkiye tanık olduğu üçlü ilişkiden bahsediliyor. Hürriyet'teki daha önceki haberde üçlü ilişki şeyde kullanılmıştı. Onu da size hatırlatayım. Çarpık ilişkiye tanık olduğu ve ertesi günde cinayet işlediği senaryosu üzerinde durulduğu öğrenildi diyor Takvim gazetesi. Arkadaşlar şimdi bir şey yapalım, yani toparlayalım bunun ayrıntıları. Bu doğru olabilir mi? Sorumuz bu çünkü. Sorumuz bu yetkililere. Biz iddianamede bunu görebilecek miyiz? Eminim ben jandarma, efendim polis ve jandarma laboratuvarı, savcılar bence bu gerçeği biliyorlar. Bence bu işin gerçeğini, öyle diyeyim, bu işin gerçeğini biliyorlar. Ama hani bunun biraz sanki örtbas edilmesini isteyenler var biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Şimdi geleceğiz. Şimdi Galip Ensarioğlu'nun 8 Eylül'de Sözcü TV'ye yaptığı açıklamanın öncesinde şeye geliyoruz. Daha hani ilk günlerinde, kaybın ilk günlerinde şeyin bir açıklaması var. Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Selçuk Yıldırım, onun bir açıklaması var. 28 Ağustos'ta ne demiş? Devletimiz bütün imkanlarını seferber etti. Allah nasip ederse kısa bir zamanda narinimize ulaşacağız. Güzel değil mi? 28 Ağustos. Fakat Tolga Şardan çok kıymetli bir gazetecidir bu güvenlik yargı alanındaki şeylerde, polisiye işlerde. Onun bugün T24'teki yazısında şöyle bir iddia var. Ali Çardakçı, Orgeneral Ali Çardakçı, yeni Jandarma Genel Komutanı. Diyarbakır'a bu iş için gitti biliyorsunuz. Bakanlar da gitti. Efendime söyleyeyim yetkililer de gitti. Onun şeye gittiğinde, Diyarbakır'a gittiğinde İl Jandarma Komutanı'na hani halk arasında fırça atmak tabir edilen çıkıştığı söyleniyor. Niye bu açıklamayı yaptın diye. Şimdi bana kalırsa yani Yıldırım, Tümgeneral Yıldırım, İl Jandarma Komutanı belki ne olup bittiğine dair henüz kanıtı olmasa da bir şeyi görüyordu. Yani bir olay olduğunu görüyordu orada. Ne olduğunu görüyordu ama belki de cinayetin bir an önce açığa çıkmasını değil de üstünün örtülmesini isteyen bazı güç odaklarından haberi yoktu. O yüzden hani kendi sorumluluk alanında bu şeyi yapmıştı. Şimdi geliyoruz 28 Ağustos, 10 gün geçiyor. 8 Eylül'de Sözcü TV'de söylediklerine. Burada şeyleri önemsemeyeceğim müsaadenizle. İşte Hizbullah'tır, AK Parti'dir, Doğru Yol Partisi'nde işte merkez sağ bir ailedir. Bu aileyi ben falan onlara şey yapmayacağım. Size bugün öne çıkarmak istediğim o konuşmadan cümleler şunlar. Çünkü yani bugün olan bitenleri bakın en son Hediye Güran da hani mahkemede artık yenge. Diğer şimdi bildiğimiz 3 erkek kardeş var. Arif Güran muhtar. Arif Güran baba. Olay sırasında tamamen şehir dışında olduğu söyleniyor. Olaydan hiçbir haberi olmadığı yolunda bilgiler. Salim Güran var, muhtar. Her şey onun etrafında dönüyor. Bir de Fuat Güran var. O da bir başka erkek kardeş. Şimdi bu Hediye Güran o Fuat Güran'ın eşi. Onun da mahkemeye işte önce yanlış bilgi falan diye şey yapıldı. Sonra dendi ki efendim cinayetin olduğu gün evlerine girmiş çıkmış birden fazla kere filan diye bu tür şeyler yaptı. En sonunda sorgular sorgular, gözaltı süresi uzatıldı, bir daha sorgulandı filan mahkeme. Şimdi Ensarioğlu'nun dediğine geliyoruz. Büyük bir aile ama varsa bir suç, herkes suçlu değil. Ailede varsa bir suç olduğunu biliyor Galip Ensarioğlu. Herkes suçlu değil. Bu böyle kızımızın vahşice katledilişi aile kararıyla olacak şey değil. Muhakkak böyle bir şey yoktur ortada. Nereden biliyor Sayın Ensarioğlu aile kararı? Hani bu yere batasıca töreler var ya, yere batasıca töreler. Hani kız çocukları aile kararıyla öldürmeler filan, onlardan söz ediyor. Aile kararıyla olacak şey değil, muhakkak yoktur diyor. Nereden biliyor Sayın Ensarioğlu? Devam ediyoruz. Aileyle benim 40 yıllık dostluğum var. Ailenin hemen hemen tüm bireylerini tanırız. Bu iş siyasetle bir ilgisi yok. Tamamen vicdani, insani. Nereden biliyoruz? Yani Sayın Ensarioğlu nereden biliyordunuz? Yani kesin ilgisi yokmuş, insani ve vicdaniymiş. Göreceğiz şimdi vicdanları. Şimdi dediğim gibi Ensarioğlu'nun siyasetle ilgili şeylerini almadım. Çünkü adeta <clears throat> medyayı, biz gazetecileri cezbetmek için serpiştirilmişti o bilgiler. Sanki ben bugün geriye doğru baktığımda onu görüyorum. Biz uyanık gazetecilerde oltaya atladık. Ondan sonra işte yok Hizbullah mı AK Parti mi bilmem ne, o sularda balık avlamaya çalıştık. O sulardan çıkmıyor balık bana kalırsa. Şimdi öyle görüyorum ben. Şunu sormadık yani Sayın Ensarioğlu'na. Yani nereden biliyorsunuz aile kararı olmadığını? Şimdi devam ediyoruz. Sonra hani bunu tevil etmek için ya bir ara istifa edecekten de hayır görevimin başındayım, kararlılıkla mücadele ediyorum filan dedi. Ama hani yanlış anlaşılma oldu gibi orada da bir şeyi aslında İtiraf etti. Bildiğini itiraf etti. Yani olayın ne olduğunu Galip Ensarioğlu bence ilk günlerden itibaren biliyor. Kendi seçim bölgesi. Tamam mı? Ne diyor Ensarioğlu? Diyor ki görmemesi, Narin'den bahsediyor. Görmemesi gereken bir şeyi gördüğü için öldürülmüş olabileceğini söyledi. Ya bu bayağı bir detay. Biz bunu bakın üstünden ne kadar zaman geçti. Şimdi ancak yetkililer, yani soruşturma yürütenlerden filan şey yapıyoruz. Ama Ensarioğlu bunu ta ne zaman söylemiş? Görmemesi gereken bir şeyi gördüğü için. Şimdi kendi evine geliyor. Kur'an kursundan erken çıkıyor o gün. Zaten onu sorgulamak için imam da gözaltında. Yani imamın efendime söyleyeyim cep telefonundan porno görüntüler çıkmış filan, o imamın kendi sorunudur. Yani bu kişilerin herhangi bir görüntüsü, bir porno görüntüler çıkmış imamdan. Ne yapalım? Yani o Diyanet İşleri Başkanlığı eğer onun ilgi alanına giriyorsa o baksın. Sorun o değil bana kalırsa. Şimdi çıkıyor görmemesi gerektiği bir şeyi. Kendi evinde, Kur'an kursundan çıkıyor, çocuk evine gidiyor. Kendi evinde görmemesi gereken neyi görmüş olabilir? Yani neyi yadırgıyor, yadırgayacak bir şey. Şimdi burada şöyle bir tez de var efendim. Bu aile önceden beri işte köy koruculuğu, efendime söyleyeyim devletle, devlet güvenlik güçleriyle irtibatlı. Gelmiş Narin bir bakmış amca evde, kendi evlerinde ve orada silah deposu var. Kontrgerilla silah deposu var. Çocuk çok şaşırıyor, babama söyleyeceğim diyor. Öyle mi? Buna mı inanacağız? Ya arkadaşlar, Doğu'nun, Güneydoğu'nun bir silah gerçeği var. Karadeniz'in de bir silah gerçeği var. Silahla iç içe yaşıyor halk. Tamam mı? Yani 8 yaşında bir kız çocuğu da olsa gelip orada aa burada tüfekler varmış, tabancalar varmış diye şaşırıp panik içinde ben bunu babama söyleyeceğim falan demez yani. Hayatın olağan akışına aykırı bir şey. Tamam mı bu tez? Peki 8 yaşında, henüz de ergenlik çağına girmemiş çocuk. 8 yaşında bir çocuk geliyor evde annesini, amcasını ve belki de başkasını görmüşse neyi yadırgayıp şoka giriyor da babama söyleyeceğim diyor. Yani ağzından kaçırıyor. Ne olabilir? İşte şimdi bu yeni gözaltılar var ya, yeni gözaltılar, mahkemeye sevkler biraz onu araştırıyor. Başka da kimse var mı? Yani başka da kimse var mı? Şimdi onlar bulur. Yani jandarma, savcı emin olun onu bulur. Onlar bulur da biz bilir miyiz? Bizim bilmemizi isterler mi? Bundan emin değilim. Çünkü bu bulgular Bilgiler eğer bilmemize izin verilirse gerçekten de bu özellikle Cumhur İttifakı partileri tarafından bu narin cinayeti ortaya çıktığından beri hani ne alakası var filan dedirtecek şekilde efendim aile değerlerine saldırılmasın, aile değerlerine sayan ne ilgisi var? Bir cinayet burada işlenmiş. Kaldı ki bu aile meselesini ortaya atan da ilk olarak, yani söylemlerinde aile şeyini geçiren de Galip Ensarioğlu. Onu da bir kayda geçirelim. Kayda geçirelim. Şimdi gerek ifadelerden, medyaya yansıyan ifadelerden, gerekse hani bugün Tolga Şardan'ın yazısını hakikaten eğer okumadıysanız okuyun. Yani ilginç bir tablo çiziyor. Şöyle bir tez var. Yani şöyle bir iddiayı çerçeveleyebiliriz. Kur'an kursundan çıkıyor çocuk Narin, evine gidiyor. Evine gidince orada görmemesi gereken, Ensarioğlu'nda şey görmemesi gereken bir şeyi görüyor. Şimdi o evde ne görmüş olabiliyor? Sonra ertesi gün Salim amcası abilerinden Güran'ın Narin Güran'ın abilerinden 18 yaşından küçük olanı Enes oluyor bu. Onu çağırıyor. O da iki arkadaşını buluyor. Nereden buluyor? O iki arkadaş nerede zaten? Tolga'nın yazısı bugün o. O iki arkadaş nerede? Mesela aklıma gelenler, onlar acaba yakalandı, itirafçı mı oldu? Bütün olay onlardan mı çözüldü? Bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz. Yani bir an önce çıksa iddianamede bilsek bakalım iddianamede de bizim bilmemizi istedikleri neler var, istemedikleri neler var. Çağırıyor, öldüreceksin kızı diyor. Ahıra gidiyorlar, ahırda bekliyorlar. Kız yine Kur'an kursundan geliyor 21'inde, bu defa zamanında geliyor. Anne bu iddiaya göre anne abin geldi diyor ahırda, oraya git diyor. Anne diyor iddiaya göre. Çocuk gidiyor ve orada boğuluyor o üç genç tarafından boğuluyor çocuk. Öldürülüyor. Şimdi iddia bu. İddianın çerçevesi bu. Şimdi o başkası kim? Bilmiyoruz. İşte gözaltına alınanlardan Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran. Onun da eve gelip gittiği şeylerden bakılıyor. Yani iddia Takvim Gazetesi'nin çok güzel şeye döktüğü, artık böyle cümle içinde kullandığı işte diyor ya amca, anne ve bir yenge. Yani muhtar öyle ki muhtar iddia o ki muhtar Salim amca, tamam mı? İki erkek kardeşinin eşleriyle birlikte üçlü bir ilişkiye girdiği yolunda. Soruşturma böyle ilerliyor diyor Takvim. Ve benim <clears throat> aldığım bilgiler ve kafamda birleştirdiğim bulmaca parçaları da aynı yönde gidiyor. Şimdi burada bir şey daha var. <clears throat> Hani bu soruyu tekrarlayalım, baştaki soruyu. Bu üçlü ilişkiye tanık olduğu için mi öldürüldü Narin? Yani aile içindeki bu üçlü ilişkiye tanık olduğu için mi aile içinde öldürüldü? Daha uzun soru. Şimdi böyle bir de bir şey daha var. Bir de büyük abi var. Baran. Baran Güran. O da 12 Eylül'de Milliyet'te Çiğdem Yılmaz'a, gazeteci Çiğdem Yılmaz'a demiş ki, diyorlar ki aile yapmış. Biz kendi aramızda bu kızı öldürseydik kim bilecekti? Kimin ruhu duyacaktı? Kimse bize diyebilir miydi Narin nerede? Ve doğru söylüyor. Gerçekleri söylüyor. Son derece acımasız. O bölgenin gerçeğini Türkiye'deki başka bölgelerinde yani kız çocuklarının tamamen öldürülme, hani öldürülmeye aday. Yani bir şey yapmaları, ters bir şey yapmaları bile gerekmiyor. Ama buradaki esas Baran Güran ne demek istiyor biliyor musunuz? Narin aile içinde öldürülmüş olabilir ama o hani yere batasıca töreler var ya, öldürülmüş olabilir ama töreler uyarınca aile meclisi kararıyla öldürülmemiştir diyor. Yani aile içinde öldürülmüş olabilir ama bu meclis kararıyla öldürülme olmamıştır, infaz olmamıştır diyor. Şimdi burada tabii Baran Güran'ın vekaletini, dava vekaletini Diyarbakır Barosu'na vermesi, bu da şaşırtıcı bir gelişme. Olayın aydınlatılmasından yana olduğu izlenimini veriyor. Öbür yandan Yargıtay kararları var. Yargıtay kararları diyor ki eğer cinayet bu işte aile meclisi kararıyla işlenmişse cezalar arttırılıyor. Şimdi bu yönde var. Hani yok yok aile meclisi kararı değildir diye şey yapılması da olabilir. Yani bilmiyoruz bunu. Narin Kur'an kursundan eve erken gelip görmemesi gereken o manzarayı görmemiş olsaydı bugün yaşıyor muydu? Tabii Allah'ın bileceği iş ama öldürülmemiş olacaktı. Çocuk öldürülmemiş olacaktı. Kol kırılıp yen içinde kalacaktı. Her zaman olduğu gibi kol kırılıp yen içinde kalacaktı. O diğer kardeşler işte diyelim Arif ve Fuat şehir dışındayken Muhtar Salim yine onların eşiyle üçlü hayatlarına devam edeceklerdi belki. İddialar doğruysa, iddialar doğruysa. Ve tablomuz bu. Yani ailede, köyde de, ailede de böyle bir organize suç örgütü gibi davranan bir canavarlık ortaya çıkmış. Yani bu mızrak çuvala nasıl girecek? Yani benim merak ettiğim bu. Şimdi örtbas edilmeye çalışılıyor da yok aile değerleri falan, bunlar önleyici atışlardır. Tamam, benim sorum şu. Bu çocuk Narin Güran aile içinde üçlü bir ilişkiye tanık olduğu için mi aile içinde öldürüldü? Şu soruya bir Allah aşkına cevap verin değerli yetkililer. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.